Gerçekleştir Hayalini de bugün Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi Fulya'dayız. Hasan Can Üretmenoğlu ve Emre Baş'la iki girişimciyle birlikteyiz. Onlar çıktığı dönemde Türkiye'nin en hızlı fonlanan girişimin kurucu ortakları. Hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Nasıl en hızlı?
Türkiye'nin en hızlı fonlanan girişimi olmuştuk biz geçen sene Kasım ayında aslında ilk e, fonlamaya çıktığımız zaman. E, geçen sene Kasım ayında çıktığımızda fon bulucu kitle fonlama platformunda aslında insanların e, sermayenin tabana yayılmış olduğu, her bir kişinin yatırımcı olabileceği mantığına dayanan crowdfunding denilen dünyada, Türkiye'de daha yeni bir olay bu aslında. Ve e, geçen sene Kasım'da biz bu crowdfunding'e, yani fon bulucu üzerinden e, kitle fonlamaya çıkmıştık. Yatırımcılarımız olan kişilere meramımızı, yapmış olduğumuz işimizi, hikayemizi çok güzel bir şekilde aktardık. Ve onlar da sağ olsunlar bizim yatırımcımız oldular. E, açıkçası elli T L'yle yatırımcımız olan var, yirmi bin T L'yle yatırımcımız olan var. Ama toplam beş yüz elli dört tane yatırımcımız oldu ve yirmi dokuz saat gibi o dönem için e, Türkiye'nin en hızlı fonlanan girişimi olmuştuk. E, onlarla birlikte aslında bu kitle fonlamada Türkiye'nin en hızlı fonlanan girişimi olma kısmını birlikte gururlu bir şekilde kutladık.
Girişimin fikri nasıl ortaya çıktı?
Birçok girişimcide olduğu gibi aslında kendi ihtiyacımdan ortaya çıktı benim. E, ben K E P atmıştım, Yeditepe reklamcılık mezunuyum ve K E P attıktan üç gün sonrasında aslında üniversite birden beri sürekli olarak ertelemiş olduğum bir İngilizce konuşma pratiği ihtiyacım vardı. E, açıkçası iş mülakatları, işte, e, nasıl olacak, biraz da Let's Continue in English'ten korkuyordum açıkçası. Ve, e, Yumurta Kapı'ya kadar geldikten sonrasında Kadıköy'de, Beşiktaş'ta bu spoken kafeleri ben çok fazla görmeye başladım. E, açıkçası onları ziyaret ettim veya, e, diğer dijital olan çözümlere baktığımda bunun rakam olarak çok pahalı olduğunu ve benim de tam olarak ihtiyacımı karşıladığını görmedim. Ardından ben bu süreci kendim yapabilir miyim diye hesapladığımda, e, gerçekten içimde böyle biraz tabiri caizse kuşların uçtuğunu, bayağı bir heyecanlandırdığını düşündüm. Ardından oturup, e, hesapladığımda bukytalk'un ilk konseptini tasarladım. Buki, o zaman Buki kafeler vardı. E, orada bir konuşma pratiği hizmeti alıyordu. E, haliyle mekanda da bir çay kahve bir şey tüketiyordu ve mekan oradan para kazanıyordu. Biz de katılım bedelinden para kazanıyorduk. Airbnb'den veya Uber gibi platformlardan buna alışığız. Bunu da Türkiye'de ilk defa yapan biz olduk aslında bukytalk olarak.
Ee, Emre Bey, eğitim ve kariyer geçmişinizin e, bu işe nasıl bir etkisi oldu?
Eğitim ve kariyer geçmişim aslında liseden dayanıyor. E, lisede ilk evimize alınan bilgisayar sonrasında e, yazılıma ben daha çok odaklandım. bukytalk'ta da yazılım tarafını yönetiyorum. E, eğitimimde lisede bir endüstri meslek lisesi, sonrasında üniversitede bilgisayar programcılığıyla birlikte, sonrasında e, bunu kariyer geçmişi olaraktan birkaç firmada çalışarak e, tekrar ve tekrar olaraktan e, girişimler yaparak kendimi geliştirdim yazılım dünyasında.
Ee, girişiminizle ilgili sizi en çok heyecanlandıran neydi?
Benim için aslında en önemli olan şey işe başlamaktı. Mevlana'nın güzel bir sözü var. E, sen yola çık, yol görünür diyor. Hiç aklımda olan bir şey değildi. Ben marketing danışmanlığı yapmak istiyordum. Reklam üzerine danışmanlık yapmak istiyordum. Ee, biraz damdan düşercesine girişimci oldum. Beni iş fikrimin aslında e, ilk başladığımda o bahsetmiş olduğum heyecan hep böyle bir daima şey tuttu, dinç tuttu. E, o yüzden e, onu söyleyebilirim yani o heyecanı ilk günkü gibi hatırlarım çok iyi bir şekilde.
Peki sizin ikinizin bir araya gelişi nasıl oldu?
Bir araya biz e, B T M şu anda bu çekimi yaptığımız ofiste geldik. Burası bir kuluçka merkezi, bilgi ticaretleştirme merkezi. Hasan'ın ve benim e, ayrı ayrı girişimlerimiz vardı. Ve bu girişimlerde e, benim pandemiyle birlikte e, girişimimi sonlandırmamla birlikte Hasan'ın e, beni arayıp e, böyle e, bu, bukytalk'u e, online ortama çevirmek için e, aradı. Ve sonrasında da beraber bir ortak yola e, başladık. Bu şekilde söyleyebilirim.
E, iş fikrinin girişime dönüşme süreci nasıl oldu?
Sağ olsun Bilgi, Bilgi Ticarileştirme Merkezi'ndeki tüm çalışanlar çok çözüm odaklı ve gerçekten buradaki sistemin her bir paydaşına girişimcilik ekosistemini geliştirebilmek için çok ama çok fazlasıyla e, fayda sağlıyorlar. Burada almış olduğum e, Canvas iş modeli eğitimi, işte e, sosyal medya eğitimi, dijital pazarlamada ne gibi farklılıklar yapabiliriz, nasıl farklılaştırılabilir e, gibi eğitimler aldıktan sonrasında sadece bunlardan birkaçını bahsediyorum. Yoksa çok daha kapsamlı eğitimler aldık. Onun sonrasında da pandemi süreci oldu. Pandemi sürecinden sonrasında zaten dijitale çevirmiş olduk işimizi. Dijitale çevirdikten sonrasında aslında doğru attığımız e, adımlarla, doğru zamanda doğru yerde olmamızla tırnak içinde söylüyorum krizi biraz fırsata çevirmiş olduk aslında.
Emre Bey, girişimcilik e, inişler, çıkışlar ve belirsizliklerle dolu bir süreç. Siz kendinizi hazırlayabildiniz mi? Onu merak ediyorum.
E, girişimciliğe kendimi hazırladım. Lise hayatımdan beri aslında girişimler üzerine e, çalışıyorum ve kendim hep girişim yapmakla buldum. E, bir projeyi sonlandırıp yeni projeler yaptım. E, başarısız olan girişimler sonrasında kendimi bir girişim dünyasının içerisinde bulmuş oldum.
Pandemi süreci sizin iş yapış şeklinizi doğrudan etkiledi. Ne oldu?
E, pandemi sürecinde aslında şöyle bir şey oldu. E, tam da böyle e, tam para kazanmaya başlayacağımız dönem dediğim, yani e, dört tane kafe olmuştu o dönem için ve o kafelerden sonrasında kurumsal taraftan da özellikle e, çok fazla talepler gelmeye başladı. Yani biz e, çalışan e, be, beyaz yakalılar geliyordu bizim açıkçası kafemize, e, kurumlarından çıkan ve o kişilere de biz B iki B tarafta, B iki B model dediğimiz kurumsal modelde hizmet vermeye başlamıştık. Ama gelin görün ki hiç kimsenin öngöremediği pandemi diye bir olay patladı ve pandemi patladıktan sonrasında inanın bir hafta boyunca neredeyse duvara baktığımı hatırlıyorum. Sonrasında B T M'den tanışmış olduğum ve kendisi de farklı bir o dönem için farklı bir girişim yapan, e, şimdimin, şimdikinin ortağı olan Emre ile birlikte zaten dertleşmek için onu aramıştım. Aslında bizim bu süreci online'a rahatlıkla çevirebileceğimizi ve kendisinin de bu işe aynı anlamları, aynı özellikleri yüklediğini fark edince ben Emre'ye bir ortaklık teklifi götürdüm. Dedim ki Emre, biz bu işi birlikte yapabilir miyiz? Ee, öyle olduktan sonrasında tüm süreç e, pandemiyle birlikte dijitale geçmiş oldu aslında Didem Hanım. Ve e, dediğim gibi krizi fırsata çevirmiş olduk.
Emre Bey, peki başlarken hiç destek aldınız mı?
Evet, destek aldım. E, ailemden destek aldım bu konuda en çok. E, sonrasında çevremde akrabalarımdan destek aldım. Ticarette iş yapmış olan e, insanlardan destekler aldım. E, bunun haricinde en büyük desteği e, aslında YouTube gibi bir mecradan aldım. E, bu desteğin en büyük e, şeyleri YouTube'da başarılı olmuş e, girişimcilerin videolarını izleyerek kendimi eğittim bu konuda. Onun haricinde eğitimler aldım. E, kendim girişimcilik eğitimleri e, olaraktan bu konuda geliştirdim.
Ben babamdan ilk dört yüz dolar borç alarak böyle başlamıştım. Ee, açıkçası ailemden de yakın arkadaşlarımdan da hani e, ilk bu girişimciliğe başladığımda çok olumlu şeyler almadım. Ha sağ olsunlar. Hani sen yap tabii ki iyi olur elbet ki falan dediler. Şöyle baktılar onlar. Hani ya zaten yapıyor bir şeyler. E, hani elbet zaten bir yerde durur. Bu iş fikrinin çok tutacağı yok diye baktılar açıkçası. Özellikle o kafe kısmı için söylüyorum. Çünkü yenilikçi bir şeydi ve Türkiye'de ilk defa biz yapmıştık. Çok şükür zaten kısa süre sonrasında hem e, borcumu ödeyebildim. Hem e, çok şükür ekip sayımız arttı. Şu an otuz iki kişiye geldik toplam speakerlarla birlikte. Büyük bir aile olduk. E, o yüzden e, ilk destek dediğim gibi her zaman yanımda olduklarını hissettiren ailemden geldi.
Peki ilk yatırım turunuz nasıl geçti?
on altı Mayıs iki bin yirmi bizim e, pandemiyle birlikte dijitalde ilk başlangıç günümüz oldu. Her ay katılımcı sayımız arttı. Yani biz e, pandemiye de aslında biraz hızlı bir şekilde e, evrilebilen bir toplum olduk. Aralıkta bu büyümeyi gören, Türkiye'nin en hızlı, en fazla erken aşama startup yatırımcılığı yapan Alesta Yatırım bu büyümeyi gördü ve bu büyümeyi gördükten sonra bize bir tohum yatırım yapma teklifiyle geldi. Öyle olduktan sonrasında aslında benim de en çok heyecanlandığım dönem oldu. Aslında yapmış olduğumuz işin ne kadar doğru ve ne kadar karşılığının olduğunu ve işini doğru yaptıktan sonra muhakkak ki birilerinin bunu olumlu bir şekilde görüp size güzel tekliflerle geldiğini e, o an tekrardan pekiştirmiş, pekiştirerek anlamış oldum aslında.
E, şu ana kadar çıkardığınız derslerden bir tane bizimle paylaşır mısınız?
E, aslında birçok şey öğrendim. Tek bir şeye indirmem çok zor ama özellikle tek bir şey e, söylemem gerekirse fikrine aşık olmamak bence burada en önemli şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Ne demek istiyorum? Bir örnekle ifade edeyim. E, ben kafeleri büyütmek, kafelerimiz olsun sonrasında işte kurumlara gideriz diye düşünmüştüm. Ve e, inanın arkadaşımın zoruyla ben toplantıya gittim. Sadece onların bize ilettiği teklif dolayısıyla ve Üç katı fiyat verdim. Yani maksat kendimce kabul edilmesin, pahalı olsun diye. Ee, inanın pazartesi günü gelin başlayın dediler yarım saat sonrasında ve e, yaklaşık bir, bir buçuk ay gibi süre sonrasında bir iki tane daha e, öyle kurumları almaya başladık. Ben bir buçuk ay sonrasında durup bir finansal hesaplama yaptığımda bir buçuk iki ay gibi kısa bir süre sonrasında ciromuzun yüzde seksen iki kadarı B iki B dediğimiz kurumsal taraftan geldiğini anladım ve o an dedim ki evet Hasan Can sen fikrine aşık olmuşsun. Ee, bunu gözlemledim. O yüzden fikrine aşık olmasın. Ee, naçizane özellikle yolun başındaki girişimciler için söylüyorum bunu. Evet, insanın içinde biraz böyle bir kuşlar cıvıldıyor, bir şeyler yapıyorsun, bir yola çıkıyorsun ama yolda piyasa dinamikleri ve e, insanların talepleri farklı olabiliyor. Biraz esnek olabilmek önemli bence. Yani o flexible dediğimiz şey çok çok önemli iş hayatında.
En büyük dersim savaşmak aslında. Ee, başarmak için e, ne kadar başarısızlık olursa o kadar başarıya e, gidebiliyorsunuz. E, savaşmanın da en büyük kurallarından biri e, yılmadan, ölmediğin sürece tekrardan tekrardan savaşmak.
En çok ne konuda psikolojik olarak sağlam olmak gerektiğini deneyimlediniz?
Malum e, biz politik psikoloji anlamında çok etkilenen bir ülkeyiz. Ben her zaman için kendimi pozitif tutmaya çalışıyorum e, psikolojik anlamda. E, o yüzden hani şeyi söyleyebilirim, politik psikolojinin insanlarımız üzerindeki etkisini söyleyebilirim. Ve daima kendimi o yüzden hep böyle umut dolu hale getirmeye çalışıyorum. Pozitif tutmaya çalışıyorum. Kendime biraz telkinler yapıyorum bu konuda. Motivasyonumun düştüğü anlar oluyor ama bırakmamak için hep yapmış olduğum şöyle bir şey var. Benden önceki ve gerçekten çok büyük olarak lider kabul ettiğim e, girişimcilerin hep biyografilerini okurum ama en önemlisi açıkçası e, Atatürk biyografisi okuyorum ben bol bol. E, umutsuzluktan umut yaratan bir liderin, bir kişinin aslında nasıl da o inancı kitleye yayabilmesini görebilmesi açısından çok etkilidir diye düşünüyorum. O yüzden ben hep öyle umudumu kaybettiğimde mümkün mertebe Atatürk biyografisi okuyorum. E, naçizane sizin vesilenizle izleyicilerimize de söylemiş olmak isterim.
Kendimi e, aslında e, Karadenizli olmamdan ötürü denizle motive ediyorum. E, en güzel. E, çünkü e, İstanbul'da da yaşarken e, denize kıyı olan bölgelere geçip e, motivemin düştüğü zamanlarda denize bakıp e, bir çayımı yanıma alıp düşünerek kendi motivemi kendi içimden çıkartarak aslında başarısızlıklarımı, neden başarısızlık olduklarımı ortaya koyup sonrasında başarısızlıkları denize atıp başarılı olacak e, düşünceleri kendime yükleyip denizden e, ayrılıyorum.
Sosyal medya paylaşımlarınızdan birinde terfi etmende hiçbir engel kalmasın diye bir paylaşım vardı. Çok güzeldi. Ee, bu İngilizce eksikliğiyle ilgili siz hiç ölçüm yaptınız mı?
Tabii ki yapmış olduğumuz tüm ürünlerin hepsi aslında arka tarafta güzel bir matematiğin sonucu.
Birbirinize iyi ki yapmışız, girişmişiz dediğiniz an hangisiydi?
Ee, sorunuzda aslında bence cevap biraz e, gizli. İyi ki ortak olmuşuz. En önemlisi o. E, iyi ki ortak olmuşuz. İyi ki birlikte kararlar vermişiz. Çok şükür biz bugün halen daha e, Emre ile birlikte çokça tartışırız. E, çokça e, kavga ederiz. Her gün neredeyse kavga ederiz ama bu her zaman için iş odağındadır. Hiçbir zaman birbirimize karşı saygımızı e, hiçbir zaman kaybetmedik ve her zaman tartışmalarımız iş odağında oldu. O yüzden e, iki şey söyleyeyim. Hatta siz bir tane sordunuz ama birincisi iyi ki ortak olmuşuz. İkincisi iyi ki aramızdaki e, o saygı ilişkisini ortağımız arasında, e, ortaklar arasında iyi ki o saygı ilişkisini hep daima canlı ve güvende tutmuşuz. E, dediğim gibi sizin vesilenizle e, ortaklık ilişkisinin aslında saygının önemini de bu vesileyle söylemiş olmak istiyorum.
Şimdiki planlarınızdan bahsedelim. Büyüme planlarınız neler?
E, iki bin yirmi üçte biz yurt dışına açılmayı planlıyoruz. Çok şükür Türkiye'de, Türkiye pazarında iyi büyüyen bir ekibiz, iyi büyüyen bir markayız aslında. E, biz Ocak ayı sonrasında, yani yurt dışı iki bin yirmi üçten sonrasında yurt dışı bir operasyonumuz olacak. E, yurt dışında biz bu sistemi Türkçe konuşma pratiği olarak odaklamaya çalışıyoruz. Yani ne demek? E, Orta Doğu bölgesinde Araplara Türkçe konuşma pratiği yaparak hem Türkiye'de istihdam sağlamış olacağız. Türkçe e, öğretmenliği okuyan, Türk Dili Edebiyatı okuyan arkadaşlarımıza. E, genellikle o bölgede, Orta Doğu bölgesinde Araplara ya da Türkçesini geliştirmek isteyen diğer ekspatlara e, Türkçe konuşma pratiği yaparak dediğim gibi Türk lirası harcayıp dolar kazanmayı amaçlıyoruz ve operasyonel know-how olarak e, yapabileceğimizi de gösteriyor. İnşallah Ocak sonrasında bu şekilde yaparak dediğim gibi krizi fırsata çevirmeyi amaçlıyoruz.
Sizlere çok teşekkür ederim. Ee, iki bin yirmi üçte nice başarılara diliyorum.